Suriyelilerin evlerinin taşlanması gibi bir mesele. Dibimizde ÖSO var biliyorsunuz. Şimdi Suriye ile bir anlaşma olursa o ne olacak? IŞİD'e mi benzeyecek? Allah korusun terör olayları mı patlak verecek? Tam da bunlar yaşanırken zaten siz ve sizin gibi isimlerin her defasında belirttiği sığınmacı probleminin artık iyice milli güvenlik meselesi olduğunun açığa çıktığını konuşurken sizin de bir şikayetiniz olmuş. Daha doğrusu CİMER'e değil mi bir başvurunuz oluyor. Ama sonrasında aldığınız çok enteresan bir cevap var. Ben çok uzatmadan ne yazdınız, ne buldunuz diye size soracağım. Sözü size bırakacağım.
Şöyle hızlı bir şekilde hemen bahsedeyim. Malumunuz geçen aylarda 1,5 ay önce Cumhurbaşkanımız yeni seferberlik yönergesini imzaladı. Tabii bu seferberlik yönergesiyle ben de hemen aklımda şu işaret soru geldi.
Doğru.
Seferberliğinde olduğunu hepimiz biliyoruz. Peki bu kadar sığınmacı ile ilgili seferberlik yönergesinde herhangi bir şey var mı? Tabii bu sığınmacılarla beraber ne var? Vatandaş olan yabancılar da var. Bunların sayısını tabii tam şu anda bilemiyoruz ama ki yavaş yavaş malum duymuşsunuzdur, asteğmen olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'ne giren Suriyeli vatandaşlık kazananlar da olduğunu biliyoruz. Bunlar da var. Yani asker olanlar da var.
Asteğmen olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'ne giren, bilmeyenler varsa bunun altını çizelim. Birebir sizden duyuyoruz. Yani bizim Türk Silahlı Kuvvetleri dediğimiz hani baş tacımız olan Silahlı Kuvvetlerine Suriyeliler girmeye başladı demek bu herhalde.
Tabii yani vatandaşlık statüsüne kazandıktan sonra doğal olarak askerlik yapması gerekiyor.
Alanlar.
Yani kanun böyle bunu söylüyor.
Evet.
Onlarla ilgili bir ayrım yok. Dolayısıyla zamanı geldiği için askere alınma söz konusu oluyor. Daha bu şeyin başlangıcı. Ben de hadi birazcık önümüzü görelim diye bir CİMER'e bir bilgi talebinde bulundum. Dedim ki seferberlik durumunda
Ekranda da görüyoruz bu arada cevabı. Onu da hatırlatayım. Evet.
o size gösterdiğim cevap. Şimdi ben şeyi okuyacağım da CİMER'e ne sorduğumu okumak istiyorum.
Tabii.
Sayıları 20 milyona dayanmış ya da dayanacak. Ne zaman olacak seferberlik yani. Sığınmacılar konusu önem arz ettiği için yenilenen yönergede bununla ilgili bir bölüm var mı? Yani yönergeyi yenilediniz, güzel de Türkiye'nin gündemine güncel olarak bu gerçekten yazılmış mı? Onu soruyorum. Dedim ki vatandaşlık hakkı verilenler ile geçici koruma statüsünde ülkemizde yaşamaya devam edenler ne olacak? Seferberlik görevi verilmeyenler, yani A. Hangi gerekçeyle verilmedi? Yani eğer seferberlik görevi verilmiyorsa bunlara, dedim ki hangi gerekçeyle verilmiyor? Dedim B. Tüm ülke cephedeyken onların pozisyonları için ne öngörülüyor? Yani seferberlik yönergesi de bütün Türk vatandaşları cephede savaşıyorken geride bıraktığımız kadınlarımız, kızlarımız, Onların ırzları, namuslarının güvenliği veyahut da mallarımızın güvenliği konusunda herhangi bir soru işareti var mı? Benim var. Bununla ilgili seferberlik yönergesi bu sığınmacılara, bunlara Suriyeliler, Afganlar dahil olmak üzere, şu tekbir getirenler falan var ya, onlar dahil olmak üzere ne düşünüyorsunuz diye sordum. Yani şimdi burada bunları alıp seferberlik görevinde kullanmak ayrı bir dert, kullanmamak ayrı bir dert. Yani burada bir sorun var. Ama şimdi cevaba gelelim. Cevapta bana bugün gönderilen cevapta diyor ki bakın bu cevabı Milli Savunma Bakanlığı verdi. Diyor ki yönergede bu konuyla ilgili bir bölüm bulunmamakta. Yani diyor ki ben onu düşünmedim arkadaş diyor. Ben onu düşünmedim. O kadar diyor ileriye dönük bir şeyim yok diyor.
Bu cevap, evet
Yani sonra diyor ki Türk vatandaşlığına alınma esasları doğrultusunda askerliğe alınma işlemi tesis edildiğinden. Şimdi şurada duruyorum. Başa bir daha geliyorum. Bakın lütfen iyi dinleyin. Türk vatandaşlığına alınma esasları doğrultusunda askerliğe alınma işlemi tesis edildiğinden, şimdi devam ediyorum. Türkiye vatandaşı olan ve askerlik hizmetini yerine getiren vatandaşlara seferberlik mevzuatı gereğince Türk Silahlı Kuvvetleri ihtiyaçları gözetilerek genç ve yeni terhis olmuş personelden başlayarak Milli Savunma Bakanlığı bilgi sistemi üzerinden sefer görev emri verilmektedir. Yani diyor ki burada ben senin diyor, düşündüğün gibi düşünmedim, akıl edemedim onları diyor. Ondan sonra da diyor ki eğer diyor vatandaş olduysa diyor aynen diyor kanun ne geçerliyse diyor ben onu diyor seferberlik görevi veririm diyor. Hadi bakalım böyle bir durumu Allah göstermesin diyor ama böyle bir durum olduğu zaman biz bu arkadaşlara cephede ne kadar güveneceğiz ben bilmiyorum. Ama enteresan kısım, bu cevaptan enteresan kısımda Milli Savunma Bakanlığı anayasanın 66. maddesinden bir rahatsızlık mı duyuyor? Ben bu vermiş olduğu cevapta bunu soruyorum. Diyor ki Türkiye vatandaşı. Ya Türkiye vatandaşı ne demek ya? Ne demek Türkiye vatandaşı? Anayasa madde 66 açıktır. Diyor ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türk olarak kabul edilir diyor. Yani burada yazması gereken ki yukarıda Türk vatandaşlığı demiş ilk bölümde. İkincisinde Türkiye vatandaşı demiş.
Ben burada tabii ki bu Türkiye'lilik kavramı üzerine gündem patlamış vaziyetteyken Milli Savunma Bakanlığı da anladığım kadarıyla Milli Savunma Bakanlığı kurum olarak demeyeyim de Milli Savunma Bakanlığı'nda görev alan o yetkililer diyelim, o komutanlar diyelim, Madde 66, Anayasanın 66.
Hı hı.
maddesinden sizler de mi rahatsız oluyorsunuz? Türk olmaktan sizler de mi şey görüyorsunuz, endişe ve sıkıntı duyuyorsunuz? Neden Türkiye vatandaşı yazıyorsunuz da bana resmi yazı, işte ekranda gözüküyor, bana resmi yazı geliyor, Türkiye vatandaşı diyorsunuz. Akıl almıyor. Dolayısıyla şu yazıda bana verilen CİMER vasıtasıyla gönderilen yazıda ben diyorum ki Milli Savunma Bakanlığı yetkilileri hazırlamış oldukları yönergeyle maalesef önlerini görememişler. Sığınmacılara yönelik olarak ciddi bir şey içerisindeyiz. Gerekli tedbir alınamamış ki ben diyorum ki bir de bu konuyla ilgili yönergede düşünmemiş olabilirsiniz. Bu konuyla ilgili ilave yapacağız da yazabilirlerdi bana. Ama bunu bile düşünemiyorlar. Bunu bile zahmet edip söyleyemiyorlar.